Acelesi varmış. Peşinden koştum ama ah, yetişemedim. Gazeteye ilan ver diyecektim.
Ne ilanı?
Evi satılığa çıkarmıştım ya. Bizim emlakçıya haber verdim ama ses seda çıkmadı. Artık fazla oyalanmak istemiyorum. Yani böyle durmakla olmuyor. Harekete geçmek lazım burada bir düzen kurabilmek için.
Değil mi? Ben de aynı senin gibi düşünüyorum zaten.
Aa.
Ya. Yaşaranların oğlu evleniyormuş. Sonunda. Hadi hayırlısı bakalım.
Ne oluyor burada?
Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Yok bir şey yok.
Bu haber yüzünden mi gerildi ortalık?
Ne ilgisi var ki bizde onun? Yok bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ben sobaya bakayım, sönmesin.
Selim kesin uyanamadı işte. Bize tamam deyip tekrar uyudu.
Yo, baktım ben. Duştan çıkmış giyiniyordu. Gelir şimdi.
Bu telaşın ne? Beni de huzursuz ediyorsun.
Ya yapacak bir sürü iş var ya abla. Daha tapu dairesine gideceğiz. Eniştem evin tapusunu Selim'e devredecek. Bir sürü işimiz var.
E o tapu işi halloldu sanıyordum ben.
E, Münir Bey'in programı yoğundu. Bugüne kaldı.
Bugün de programım yoğun. Onun için acele ediyorum.
Meltem'le biz koskoca bir evi dekore ettik. Bir tapu işini halledemediniz.
Evet, çok merak ediyorum. Ben hala görmedim evi.
Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi.
Günaydın.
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 Hadi, hadi dışarıda bir şeyler atıştırırsın. Hadi gidiyoruz.
Aa, evet Selim, vakit kaybetmeyelim.
Tamam, tamam. Ya eskiden zaman geçmek bilmiyordu. Düğün yaklaştıkça uçup gidiyor. Hiçbir işe yetişemiyoruz ha.
Öyle vallahi.
E sizin ne bugün planınız?
Önce saç provası var. Ondan sonra organizasyonla ilgili son bir durum değerlendirmesi. Ve detaylar içinde boğulup gideceğiz işte.
Güzel heyecanlı.
Hadi bakalım hadi.
Hadi. Kolay gelsin size. Münir. Ne oldu? Kimdi o?
O kadın Mukaddes Ketence.
Gördü gazeteyi tabii. Rahatsız etmeye başladı.
Düğünle ilgili detayları da öğrenecek şimdi basından. Ya gelip olay çıkarmaya kalkarsa?
Yo yo yo. Güvenlik kuş uçurtmaz.
Şantaj yapacağı kesin.
Aman dayı.
Evet.
Evet, ne yap et, düğün günü o kadını uzak tut bizden. Onu, Kerim'i, Meryem ablasını en ufak bir aksilik olsun istemiyorum.
Şu tapu işini halledeyim, ben yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın?
Düğün günü ne mukaddes ketence ne de ebenine ayağımıza dolaşamayacak çünkü burada olmayacaklar.
Hadi inşallah.
Onun cevabı ne?
beş yüz yirmi A.
Aferin sana Fatmagül. Doğru.
Ha, bir soru daha bil. Vallahi kırmızı kurdele takacağım.
Ha niye dalga geçiyorsun ki Allah aşkına? Şakır şakır çözüyor işte kız soruları.
Çözerse çözsün canım. İsterse füze yapıp uzaya gitsin. Ütü evvela, ütüden sonra.
Hmm. Alo.
İyi günler, Meryem Aksoy'la mı görüşüyorum?
Evet.
Meryem Hanım, ben Aydın Balkanlı, satılık ev için arıyorum. Müsait misiniz?
Müsaitim. Buyurun.
Ben evi gördüm. İçini gezemedim fakat emlakçınız iyi durumda olduğunu söyledi.
Ee, gayet iyi durumda. Tadilatlık bir durum yok ama almak isteyen eğer keyfe keder değişiklik yapmak isterse.
Müşteri mi çıktı?
Yani ev oturulacak durumda.
Uzun zamandır böyle bir yer arıyordum. Evinize talibim.
Peki fiyatı konuştunuz mu emlakçımla?
Konuştum biliyorum. Benim için uygun. Satış işini nasıl yapabiliriz? Buraya gelmeniz mümkün mü acaba?
Şöyle yapalım. Ben kargoyla yollayayım anahtarı. Siz içini bir görün. Kararınız kesinleşsin. Ondan sonra konuşalım.
Aslında ben kararımı verdim. Kaçırmak istemiyorum bu evi. Siz gelirseniz tapu işini de hemen hallederiz.
Ee, gelirim.
Benim hafta sonu yurt dışına gitmem gerekiyor. Sizin için de uygunsa bu cuma bitirelim bu işi.
Uygundur o zaman e, yarın ya da öbürsü gün ben yola çıkayım.
İsterseniz hesap numaranızı verin, bir kapora yatırayım.
Yok bir şey yatırmayın siz. Ben geleyim, siz evin içini de bir güzel görün. Ondan sonra kararınız kesinleşirse o zaman hallederiz.
Telefon numaramı kaydedin, gelince ararsınız.
Hemen kaydediyorum şimdi.
Şimdiden hayırlı olsun diyorum ben.
Kısmet.
Görüşmek üzere efendim, iyi günler.
Size de iyi günler. Şu işe bak. Ev gitti gidiyor.
Daha bu sabah ses çıkmadı diye sızlanıyordun, gördün mü bak?
Ay, hiç inanamıyorum.
Temiz kalplisin.
Nasıl rahatladım. Ayıptır söylemesi paralar suyunu çekmişti.
Ee, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez derler.
Öyle. E bir iş de kuramadık burada, bunca zaman geçti. Kerim ortalarda kaldı. Günübirlik işlerle idare edip duruyor. Ona da bir iş kurmak lazım tabii. Yani bu para çok gerekliydi. Çok iyi oldu, çok.
Hadi hayırlısı. Darısı bizim başımıza.
İnşallah.
Bizim de kalbimiz temiz ama hala ne mandıra ne ev satılmadı.
Hadi bakalım.
Keşke satmak zorunda kalmasaydın. Ev sana annenden kalmış.
E doğup büyüdüğüm ev. Kerim de o evde büyüdü. Yani Kerim de aslında satılmasını hiç istemiyordu ama... E orada boş durduğu yerde hiç kimseye faydası yok ki. İnan bana gönül rahatlığıyla satıyorum. Gerçekten. Hadi. Nerede kaldık?
Şimdi bu telefonu sadece bu iş için kullan. Hemen yola çık.
Tamam.
Dikkatli ol, açık verme. Tapuyu aldıktan sonra da en kısa zamanda bize devredeceksin, tamam mı?
Hiç merak etmeyin.
Hadi. Hadi çık şimdi. Gitmeden önce de uğra konuşalım.
Tamam.
Alo.
Nihayet tenezzül ettin.
Ne istiyorsun?
Günlerdir seni arıyorum, açmıyorsun telefonlarımı. Bu sabah da kaç kere aradım.
Açmıyorum çünkü sana kızgınım. Açmıyorum çünkü sana öfkeliyim. Sen ne hakla benim ablamın evine gidiyorsun ya? Ne hakla rahatsız ediyorsun onu?
Ne yapalım, mecbur bıraktınız. Allah Allah. Üç kuruşa susturmaya kalktınız resmen.
Sen bozdun anlaşmayı, kıza sahip çıkamadın. Bulduğunda da haber vermedin. Ben kendi imkanlarımla öğrendim. Durumu kullandın üstelik ya.
Boş ver sen onu da, ben seni başka bir iş için arıyorum şimdi.
Hangi iş?
Mandırayı satıyoruz, evi satıyoruz, hep bir parmak bal çaldınız ağzımıza. Ondan sonra ses seda kesildi. O kapora yandı, ben sana söyleyeyim.
Aa, o iş bitmedi mi ya?
Başlamadı ki bitsin. Kimse aramadı beni ondan sonra.
Ha ben satış yapıldı sanıyorum.
İşte bu kadar ilgileniyorsun bizle. Sonra kapıya dayanınca da kabahat oluyor değil mi?
Ha onun için arayıp duruyormuş adam beni. Ben de başımdan savuyorum.
Bana bak, niyetliyse elini çabuk tutsun. Vallahi o kaparayı geri vermem ona göre.
Tamam tamam dur ben bir arayayım önce de.
E bir zahmet.
Tamam sen benim aramamı bekle o zaman.
Bana bak, yarın öbür gün birileri kasabaya gidiyor. Adam ederse ben de gider hemen satar gelirim.
Tamam ben bir arayayım da dur bakalım. Aslında bu son yaptığından sonra senin için kılımı bile kıpırdatmak istemiyorum ama hadi neyse.
Oyalama artık beni Münir Bey. Ha? Daha fazla mağdur bırakma istersen.
Bak bu işini de hallederim. Eğer bundan sonra bizi rahatsız edersen külahları değişiriz ona göre ha.
Ya sen bir hallet görelim. Hadi kapatıyorum şimdi, konuşuruz.
Hadi görüşürüz. Seni aptal seni.
Oh be.
Vallahi adama hiç belli etmedim telefonda ama <laughs> uçtum, sevincimden uçtum.
Abla emin misin? Daha sonra pişman olma.
Hayır pişman falan olmam. Sen gönlünü ferah tut. Yalnız enteresan olan ne biliyor musun? Mukaddes Hanımların işiyle aynı zamana denk geldi.
Şans işte, şans.
E ben öbür gün gideyim diyorum. Yarına da biletleri ayırtırım.
Size ne zaman haber geldi?
Bize haber falan gelmedi. Meryem Hanım'ın yola çıkacağını duyunca ben de aradım kasabayı. Meğerse bize de müşteri çıkmış zaten. Adam yana yakıla beni arıyormuş. Bizim emlakçı uyuyor tabii. Vallahi ben dürtmesem haberim olmayacak.
Gideceğiz biz ebeninle evi mandırayı satacağız geleceğiz.
Ben? Sen halanla kalacaksın.
Ne bakıyorsun? Gezmeye gitmiyoruz herhalde.
Biz de gelelim.
Olmaz oğlum. Orada işimiz gücümüz var şimdi. Uğraşamam ben seninle.
Abim vekalet versin, sen git hallet.
He, oluyor mu öyle mukaddes, oluyor mu?
Beni şimdi noterde falan uğraştırma. Hemen satıp geleceğiz adam gibi.
Yok şeyden dedim. Fatmagül yalnız kalmak istemiyor da. İstemiyorsun değil mi? Bak istemiyor.
Yıllanmayacağız kızım orada. İki günlüğüne gidip geleceğiz. Onun yüzünden bunca zahmete giriyoruz. O da biraz katlansın bakalım. Kapat kapını otur aşağı, ne var? Olmazsa Beyhan Hanım'a söyleriz, gelir kalır onunla. Ne var?
Yok artık saçmalama. Al oğlum sen yemeğini ye.
Bana bak. Söyle Fatmagül'e mesele yapmasın bunu. Ben de meraklı değilim el aleme kendi meselemizi belli etmeye. Onun içi rahat etsin diye söylüyorum.
Söyleme. Söyleme artık ne olur.
Her birinizle ayrı ayrı uğraşmaktan vallahi şiştim ben. İyi söylüyorum olmuyor, kötü söylüyorum batıyor. Ha ben de ne yapacağımı şaşırdım be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.